Selam arkadaşlar, kanalımıza ve Akçay'ımıza hoş geldiniz. Ay arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Yılbaşı hazırlıkları nasıl gidiyor? Hadi bakalım güne güzel başlayalım. Güzel başlayalım. Hüseyin Bey'le pazara çıkıyoruz. Kocam da kocamla pazardayız. Hadi beraber de pazara gidelim. Gidiyoruz. Ondan sonra çok yakın bize o pazar. Ee, dün meyvemizi filan almış gelmiş bize. Allah razı olsun. Çünkü Edremit'teki pazar dibinde de çalıştığı yerde bayağı bir şeyler almış ama yine marulumuz, havucumuz yok. Akşama güzel bir marul salatası yenir yani o tavuğun yanında. Güzel bir köy tavuğu almıştım. Beraber koymuştuk ya dolaba. Hı. Onu yapacağız. Hadi bakalım. Koydum buzu çözülsün diye. Sarmayı pişirdim. Geceden sardım. Azıcık dün de Hüseyin rahatsızlanmış. Keyfi kaçmış. İlacını saatinde yutmamış. Erken geldi. Canlı yapacaktık ya. Erken geldi arkadaşlar. Sağlık olsun. Ay. Sağlık olsun. Beraberce bakalım gidelim pazara. Şöyle bir dolanalım. Ne var ne yok. Pahalı mı ucuz mu? Zamlar geldi diyorlar yine. Bakalım gelmiş mi gelmemiş mi? Ay. Hatice yılbaşına girerken dedikodu yapmayalım diye. Yapmayalım. Hiç olma var var ya. Bu yılbaşına da iyi girelim de. Bu yılı da güzel çıkaralım. Ramazan geliyor. Üç aylığa giriyor yarın. Ya. Üç aylara gireceğiz yarın. Hepimize hayırlı olsun inşallah. Değil mi arkadaşlar? Üç aylığımıza giriyoruz. Ramazan'ı karşılayacağız. Çıktık yola. Hava güzel. Görünüş çok güzel. Ama tabii ki şimdi bir iki saat sonra soğuyacak. Öğlenin sıcağındayız daha. Karşıya geçeceğiz. <coughs> Aha geldik bile pazara. Bak beni bekliyor mu kızım? Bu, bu var ya, düşman mı dost mu bilmiyorum ben.
Senin elinde telefonla seni bekleyeceğim dedi.
Ana senin bekleyeceğim dedi bana. Doğru söylüyor.
Yollar karşıya geçiyor.
Tutarsın elimden, geç karı dersin. Karıcığım geç dersin, değil mi?
Ya yolu ortası ortası gitme, araba geliyor bu var ya.
Hüseyin, yolun ortası mı burası?
İlerleme Bak şuraya bak, araba yola çıksana ya.
Burası ortası mı? Aa, delirdi. Bak evler boşalmış. Bak.
Bak
Ha?
Kiralık gibi oldular.
Hadi arkadaşlar pazara girince ben sizi şey yapar.
Üç, üç ay sonra şey yapalım.
Üç ay sonra dola her taraf kalmaz.
Tadilata girelim.
Vallahi. Pazara geldik arkadaşlar. Sarımsak var mı? Sarımsak mı diyor? Evet. Taze sarımsak. Ispanak var. Her şey var. Vallahi. Kestanemiz var hayatım bizim. Ay şu güzelmiş bak. Ay bu erik çok güzel bak. Ya sen hiç bir dur. E, e bakıyorum işte orada vardı çünkü.
Ya orada alacağın ne var senin?
Ya,
Daha alacak şimdi bir şey kalmadı. Zaten üç dört tane sergi var.
niye böyle yapmışlar bugün ya?
Ya bugün hepsi olmaz zaten bugün şey ya.
Çok az. Ekmeğimiz var değil mi? Var.
Çarşamba şeyde vardı bunlar şimdi hepsi.
Havran. Ha.
Evde koyuyor.
Havran mandaliniymiş bak o. Çok evet.
Ya aldım ya ben.
<laughs> Mandalin, portakal aldın değil mi sen?
Elma, portakal, mandalina aldım şöyle.
Evet.
Başka alacak meyve yok.
Arkadaşlar şöyle bir geziniyoruz işte. Şurada bir şeyler, yeşillik alacağız zaten biz.
Dönüşte mi alacaksın şimdi mi?
Ay dolana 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 nereye geldik? Şokta indirim var arkadaşlar deterjan üzerine. Hadi dedim şey yapalım. Bak nereye geldik. Sizi nereye getirdim. Görüyor musunuz? En güzel yer burası işte. Millet burada piknik yapıyor arkadaşlar gemilerin içinde. Bak böyle. Çekeyim size dedim. Ay şurada ne güzel oturma yeri yapmışlar bak. Bakalım oraya geçip oturabiliriz belki şimdi dur. Bir sigara şey, <laughs> çay içeriz orada. Bir keyif yaparız. Ay çok güzel. Bak şimdi köprüden geçireceğim sizi. Harika. <laughs> Bir de suyun içine düşmeyelim kız oradan. Düşer miyiz ki? Bir de kırık mırık olmasın. Dur bakalım Hüseyin Bey ne diyecek? Bak. Ay nasıl güzel. Gördünüz mü? Ay dur, trene mi yetişeceksin? Dur. Aa, nereden gideceğiz daha? Aa, Şok arıyoruz. Aa, şuraya otursak bari ne güzel. He? Akşam yılbaşı yapma. Şuraya mı gelsek? Yaz günü olsa ne güzel geliriz değil mi? Şöyle şurada. Bak size şöyle çekeyim. Heh, buranın güzelliği bu işte. Ya. Bir daha ev tutarsam bunun önünden tutacağım şurada. Hadi bakalım. Böyle bak bu tarafı da var tabii. Bu da altın kuma gidiyor galiba. Ya. Aa, Meral markete geldik. Hüseyin Aga.
Evet.
Hüseyin Agacığım.
Bak bu tarafta deniz.
Deniz. Bu tarafta denize geldik. Bak. Bakın. Denize geldik. Aha denizi görün. Aa, sahile geldik. O Altınkum'un denizi değil mi ucu? Ha? Hüseyin. Altınkum'un değil mi orası? Ana karılar ot topluyor Hüseyin.
Sağ.
Bak ne güzel. Kadınlar sarımsak topluyor.
Şuraya kaldırıma çıkar.
Evet. Bak ot topluyorlar bayanlar. Bizim gibi köylüdür onlar da. Aa, hadi şok bok yok burada, şok bok yok. Şok yok burada.
Evet orada.
Aa bulduk. Şu aradan geçeceğiz. Aa, dolan dolan dolan. Yılbaşı yılbaşı dolanıyoruz vallahi. Evde tavuk bekliyor pişmeye ama buzu çözülmedi. Çözülür biz var Asiye. on beş dakikada fırına girer çıkar yeriz. Boş ver. Yılbaşı yemeğimize bizim. Ay aç karnımızı doyuralım da.
Gel hocam gel.
Değil mi Hüseyin? Hüseyin.
Gel.
Yılbaşında ne yapmak istersin hayatım?
Ulaşılır yapacak. Kolum bacağımı uzatacağım yapacağım.
<laughs> Dışarı gezmeye gider miyiz acaba?
Bu, hay bu hayat pahalılığında nereye gidecek?
Değil mi? Hayat pahalı hayatım. Evde kestanemiz var. Ana tepemize düşecek. Ne Hüseyin burada? Lan tepeye dikmişler de bunu. Kafamıza düşecek. Yılbaşı yılbaşı. Ay tövbe estağfurullah. Arkadaşlar.
Yılbaşı Hristiyanlar için.
Yani bize ne? Bizim kestanemiz var, çerezimiz de var Hüseyin azıcık evde.
Biz normalde ne yapıyoruz?
Yeter. Heh.
Normalde yemek yemiyor mu?
Heh.
Yiyor.
Yiyoruz.
E, çerezini yemiyor mu? Yiyor.
Yiyoruz. Her gün yapıyoruz.
Meyvanı da her gün yiyor.
Şoku bulduk arkadaşlar. Deterjan varmış.
Değişen bir şey yok.
İndirimde indirim indirim koşturuyoruz. Fakirlik diz boyu. <laughs> Ay. Ay Allah.
Hadi bak.
Havuç. Havuç almadık. Ay, bir de buradan geri mi gideceğiz şimdi?
Buradan karşıya gideceksin zaten.
Nereye?
Mahalleye gideceksin. Nereye gideceksin?
Ya tabii ya. Boş ver. Giriş.
Gelsene nereye gideceksin?
Ha girişten girelim dur. Çıkıştan girme. Hep tersi yapıyorum ben zaten. Hah, girelim. Ay indirim deterjan alacağım da.
Patates on üç yetmiş beş lira.
Aa. Şokta kaç bir şeyde. Kaç para acaba?
A yüz bire kaç mı bilmiyorum.
Ne güzel orada bazlama almıştım.
Bak senin aradığın meyveden yok hiçbir yerde, gördün mü? Büyük şeyde de yok.
Allah Allah.
Pazarda da yok.
Burada pazarda da göremedik değil mi? Hmm. Dur bakalım.
Saldırmazlar herhalde değil mi?
Ay bilmiyorum ki bura onların yeri. Bize saldırırlarsa bir de bak çok güzel burası. Ay.
Saldırırlarsa bir de.
Şurada sandalye masa da vardı. Nerede Doğu? Bu tarafta. Ha, ileride kaldı. Otur, oturalım dedim ya sana. Görüyor musun arkadaşlar? Çok güzel.
Ay.
Hüseyin de oturdu böyle. Ben de oturacağım şimdi. Şöyle alacaklarımı da aldım. Yapacak bir şey yok.
Ne güzel bak millet
Değil mi ya?
teknesini çekiyor ki. Ah.
Çekiyor.
Sen yazı görsen yazı millet buralara oturuyor.
Balık. Balık var değil mi burada hayatım?
Ee, millet yazı oturuyor buralara rakı içiyor.
Hmm.
İçki içiyor. E, muhab muhabbet ediyorlar.
Evet. Bayanlar bile burada devamlı. Ay burada ev olanlar ne güzel değil mi? Ama sinek çok oluyor biliyor musun bir de?
Burada sivrisinek çok olur değil mi?
Sivrisinekten uyuyamıyorsun, bir de o var. Ay.
Yemek yenen yok.
Ama bize de yakın burası aslında. Bak ya.
Yakın canım. Bu derenin, e, bu derenin devamı bizim eve gidiyor işte.
Aha diye bak. Evet, bizim ev önüne çıkacağız şimdi. Şöyle beraberce bak şurası.
İki, ilerideki köprü bizim o.
Yakın yani. Yazın gelip yürüyüşe gelmek gerekir bu tarafa.
Bizim dereye yazın su gelmiyor. Bu deniz suyu.
Deniz suyu. Bu denizin denize giden yer bura.
Denizden geliyor.
Çok güzel ama.
Bizim köprüden sonra yukarıya su geçmiyor.
Şöyle. Ya manzaraya bakar mısın?
Şimdi kışın su var da yazın su olmuyor.
Bıyık, sizin yerinizi mi kaptık? Ha, yemek koymuşlar bak onlara. Bak bunu seviyor onlar. Görüyor musun?
Ben millet besliyor.
Lahana bilmem ne bak koymuşlar. Hı? Ay üstüne çıkacağım gığı aldıklarımın. Ay arkadaşlar biz eve geldik. Gezindik gezindik pazarı değmeni gördük. Eve geldik. Yılbaşı yılbaşı pek koşturuverdik gari, indirimlere koşturduk. <laughs> Fakirlik diz boyu. <laughs> Niye gittim biliyor musunuz arkadaşlar? Aha bunun için gittim. Omo aldım. Bir tane büyüklenden yani bu iki buçuk kiloluk. Hı. Bunu aldım. İyi yapmışım değil mi? İyi yapmışım tabii. Boş verin. Ondan sonra ne aldım? Çocuklara muz aldım arkadaşlar. Bir tane lahana aldım. Yine böyle sarmalık Yelda'ma sarayım. Şöyle iki buçuk kiloya yakın por, şey, ay, e, patates aldım. Ondan sonra ne almışım başka? Ay yoğurt dökülüyor. Fırına tavuğu sürdüm. Hı. Şöyle bir tane yoğurt aldım arkadaşlar şöyle. Kova yoğurt. Biz önceden onu yiyorduk. Çünkü evimizin dibindeydi bizim biliyorsunuz. Önceki Edremit'te otururken ben devamlı mis yoğurt alırdım. Şöyle Yelda'ya atıştırmalık da aldım. Havuç aldım. Ondan sonra evde kolamız vardı ama bir tane daha aldım arkadaşlar.
Şimdi dolaba koyacağım onu da. Şurada ne almışım bakalım mı? Şöyle biber aldım. Azdı biberim biliyorum. Şöyle birkaç limon daha aldım. Evde de var bayağı limonum. Yeter. Şöyle çekirdek aldım yine tazecik. Ondan sonra şöyle ne almışım? Eski kaşar peynirimi almışım. Şöyle. Ondan sonra bir de şöyle Yantura'nın sucuğunu aldım iki tane arkadaşlar. Pazarın içinden de ne aldım? Marulum yoktu. Şöyle ıspanak almışım. Ee, yarım kilo da evde var. Ondan sonra şöyle yılbaşı çorabı. Herkese birer tane çorap aldım arkadaşlar. Ne yapalım kız? Ondan sonra şöyle marul aldım. Köy marulu. Ee, pırasa aldım. Şöyle portakallı pırasa ya mandalinli pırasa pişireceğim. Şöyle taze soğan, maydanoz, dereotu almışım. Daha ne olsun, şükürler olsun. Allah e, eksikliğini göstermesin arkadaşlar. Allah hepimize alma gücü versin. Burada bir şey var. Ha, tamam, onu da koymayalım. Onu püf püf var orada. Şu an şurada da ne var? Nişastam var arkadaşlar. Onu da aldım. Şöyle bir tane daha domestos aldım. Birini öbürkünü banyoya koyacağım şimdi. Böyle bir, bir de şey aldım. Taze gelmiş. Daha baklava aldım çocuklara. Şimdi kendim de püsküvü tatlısı yapacağım. Onlar onu da istiyorlar. Bir de baklava aldım bir tane. Şöyle yani yensin diye cevizli. Benim aldıklarım bunlar arkadaşlar. Daha ne olsun? Şükürler olsun. Allah eksikliğini göstermesin. Fırına tavuğumu sürdüm. Arkadaşlar fırında tavuğum şu anda. Oo, çıtırdama durmuş. Şimdi pişecek yani. İnşallah. Pişecek. Yiyeceğiz. Ondan sonra çocuklara çoraplarını şöyle vereceğim şimdi. Herkese birer tane çorap Yelda'ya böyle aldım bak. Yılbaşı şeyi aldım. Yelda bak sana ne güzel çorap aldım anneciğim. Şey, çorap şeyi. Yelda çorapsız duramaz kışın. Al anneciğim sen. Al. Benim güzel kızım. Abilerine de vereceğim şimdi. Hepinize çorap aldım anneciğim. Kendime de aldım tabii ki. Şöyle bir tane de çiçekli miçekli kendime de aldım. Ondan sonra çocuklara da aldım. Daha ne olsun, şükürler olsun. Arkadaşlar hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Allah nice güzel yıllarımız olsun inşallah. Sağlığı, sıhhati, mutluluğu, huzurla gelsin bize o, bu yıllarımız. İnşallah yeni yılımız güzel olsun. Allah çoluğumuzdan, çocuğumuzdan hiçbirimizi sınamasın. Aman kavgalar da olmasın, dedikodu da olmasın. Güzel olsun kız. Güzel girelim, güzel olsun değil mi? Yok yok kavga dövüş de olmasın. Bıktık artık, hepimiz bıktık. <laughs> Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. İnşallah yeni yıl güzellikler getirsin, mutluluklar getirsin, huzur getirsin, bol bereket getirsin bizlere. İnşallah aylıkları da azıcık daha zam koysunlar. Vallahi billahi. Azıcık ucundan onu da söyleyivereyim. <laughs> Fazla koysunlar. Hadi bakalım. Ay, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Nice yıllara diyorum. Hadi bakalım nice yıllara arkadaşlar. Akşama belki yine bir küçük böyle bir yılbaşı on ikiye girerken de bir, bir, bir bay bay yaparım size ben. Hadi hadi. Yine görünüverim ben size. Hoşça kalın. Belki canlı bile açarız değil mi? Her gün öyle diyorum da olmuyor. Açmayacağım canlı manlı. Canlı yok. Yok yok yok. Ben size video çekeceğim. <laughs> Hadi hoşça kalın. <laughs> Yeni yılları, hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Mutlu olsun. Hadi bakalım.